Garten of Banban Chapter altı ikinci teaser trailer'ı Euphoric Brothers resmi YouTube kanalında az önce yayınlandı. Şimdi sizlerle beraber fragmanı göreceğiz. Daha sonra teorilerimizi üreteceğiz. Bakalım nasıl bir bölüm bizi bekliyor. Açıkçası bu paylaşılan son video olmayacak. Yakın bir zaman içerisinde oynanış videosu da gelecek. Diğer bölümlere baktığımız zaman da daha sonra bir anons videosuyla beraber geçenki Poppy Playtime videosunda da söylediğim gibi sanki Cadılar Bayramı'na yakın bu bölümü de oynayacağız diye düşünüyorum. Garten of Banban Chapter beş ile alakalı şu an hiçbir açıklama yok ama onunla alakalı önemli bilgiler geldiğinde de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Garten of Banban ve diğer oyun videoları, gizemleri, hikayeleri ve detaylarıyla alakalı videoları seviyorsanız da kanala ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Garten of Banban videolarına destek amaçlı da bu videoya hepinizden birer like bekliyorum. Şimdi öncelikli olarak her zaman yaptığımız gibi fragmanı kesintisiz bir inceleyeceğiz. Daha sonra yorumlayarak gideceğiz. Çünkü bu tanıtımın sonunda önemli bir mesaj var. Bu mesaj yaramazlardan geliyor. Yaramazları hala bilmeyenler varsa kraliçeyi biliyorsunuz ki son bölümde artık öldü mü bayıldı mı bilmiyoruz. Gülmesiyle beraber kesesinden serbest kaldılar. İşte o yaramazlar şu an bize tek bir uyarı daha yaptılar. Bundan başka uyarı yapmayacaklarını söylediler. Şimdi şöyle hemen başa alıyorum ve sizlerle beraber başlıyoruz. altıncı bölümümüz yine klasik müziğimizle başladı. Evet, şu an bu son bölümdeki krallığın içerisinde yer alan hapishane. Bakın şurada arka tarafta Slow Selin'i görüyoruz. Evet, Slow Selin şu an serbest kaldı. Burası kimindi? Burası ama Stinger Fly'ını zaten biz götürdük yanımızda. Evet. Banban'ın odası da. Banban'ın yeri burası. Banban da mı? Gerçi Banban Utman Adam olduğunu söyledi ama. Evet, buradan hepsini açık bıraktı. Yani o Slow Selin gitti. Yukarıdan bir şey düştü. Yukarıdaki lamba düştü yere. Evet, Banbaleena serbest. Slow Selin de serbest kaldı. Opila kuşu ve sanıyorum bir de Jumbo Josh vardı. Evet, Opila kuşunun da gagasını gördük. O da serbest. Jumbo Josh. Jumbo Josh da serbest kaldı. Elleri kelepçeliydi biliyorsunuz ki. Ve Garten of Banban altının ne zaman çıkacağı hala belli değil. Bununla alakalı zaten yine konuşacağız. Ve burada benim kavgam seninle değil, bu senin tek uyarım mesajı geldi. O mesajı hemen şöyle geliyorum tekrardan. Evet, burada gördüğünüz üzere My fight is not with you, yani benim kavgam seninle değil, bu senin tek uyarın şeklinde bir mesaj geldi. Yani hala bizim buradan gitmemizi istiyor yaramazlar. Şöyle en baştan bir başlayalım. Burası hepinizin bildiği üzere Garten of Banban dördüncü bölümdeki krallığın içerisi ve burada biliyorsunuz ki Şerif Toadster birçok maskotu kapatmıştı.
Ve onlarla alakalı bize notlar vermişti. Sesli notlar vardı. Bu sesli notları takip ettiğimizde buradaki maskotlar hakkında bilgi verdi. Ama Şerif Toadster karşımızdaki odada bulunan Stinger Fly'ın da yanımıza alıp bizi buradan kaçırmıştı. Şimdi bu bölümde zaten neler olacağını az çok göreceğiz. Burada ilk önce dikkat etmemiz gereken noktaya baktığımızda bunları serbest bırakan kim? Şimdi buradakileri serbest bırakabilecek birçok kişi olabilir. Örneğin Jester olabilir. Yani Bitter Giggle. Yaramazlar olabilir ki yaramazların olma ihtimali çok daha yüksek. Veya yeni gelen karakterlerimizden birisi olan Şırınga vardı biliyorsunuz ki gizli odada onun da kim olduğunu öğrenmiştik. Eğer Zolphius'un böyle uzaktan kontrol etme yeteneği gibi bir yeteneği varsa eğer o da açmış olabilir ama muhtemelen Zolphius'un ekibinden birisi açtı bunları. Yaramazlar Zolphius'un ekibinden midir değil midir bilmiyoruz ama bulduğumuz gizli videoda bizim buradan gitmemizi ve burada çok büyük bir kaos olacağını söylemişti. Evet, o kaos burada başlıyor. Muhtemelen Cadılar Bayramı'na kadar çıkacak diye tahmin ettiğim bu oyunda altıncı bölümde bu sefer daha tehlikeli yaratıklarla karşılaşacağız. Tabii ki bizler oyunu oynadıktan sonra yine girilemeyen odalara girmeye çalışacağız. Garten of Banban beş ile alakalı bir mesaj verirler mi bilmiyorum ama vermezlerse bile en azından yedinci bölümle alakalı bir mesaj vereceklerdir. Zolphius'un ekibiyle alakalı çok önemli mesajların olacağı bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Özellikle Banban iyi mi kötü mü artık Banban'la alakalı net teşhisi koyacağımız bir bölüm olacak. Fragmanımızın devamına baktığımızda evet burada bakın şu an burada kartı okutan kişiyi göremiyoruz. Aslına bakarsanız yaramazları acaba böyle bakın zaten hemen arka tarafta Slow Selin'i görüyoruz. Aslında amaçları burada şu, yaramazlar mıdır değil midir bilmiyoruz ama buradaki kapıları açan kişinin tek amacının buradaki kaos çıkarma planı olduğunu anlayabiliyoruz. Zaten bize mesaj vermişti yaramazlar. Doğal olarak birinci şüphelimiz onlar. Şöyle devam ettiğimizde burada da bu sanıyorum Stinger Fly'nin kapısıydı. Fakat Stinger Fly'nin kapısında da ilginç bir şey gördüğüm gibi ona da bakacağım. Şu an böyle yavaş yavaş gittiğimizde evet Stinger Fly'nin odası burası değil miydi? Acaba burası Banban'ın odası mıydı? Şimdi Banban'ın odasında kim vardı da burayı açtılar? Orada bazı boş nezarethaneler de vardı. Hapis tutulan başka görmediğimiz maskotlar da vardı. Ve bakın buradan şu an gördüğünüz üzere Slow Selin çok net bir şekilde kaçtı. Hızlı bir şekilde kaçtı. Ve buradan birazdan evet şimdi bu yukarıdaki ne abi? Bu yukarıdakinin ne alakası var? Şimdi buradaki lamba düşüyor yanılmıyorsam bak. Evet çok net bir şekilde lamba burada sallanıyor ve aşağıya düşüyor şu şekilde. Aşağıya düştükten sonra da direkt Banbalena'nın oraya, evet gördüğünüz üzere bunlar zaten Banbalena'ya işaret ediyor. Banbalena da çıkıyor. Yani burada bir kaos olabilir fakat buradaki kaos bizi ne kadar ilgilendirir? Sonuç olarak biz buradan kaçtık ve burada Opila kuşlarının bizim yanımızda yavru olduğundan haberi var mı? Yani bizim onların yavrusuyla beraber gezdiğimizden haberi var mı? Doğal olarak umuyorum ki Onların da böyle yavrusu mutanta dönüştüğü için de sıkıntıya girmeyiz diye düşünüyorum. Şöyle baktığımızda evet, yaramazlar bu bölümde net bir şekilde olacaklar. Çünkü burada net bir şekilde yine gizli videoda yer alan bize mesajı verdiler. İkinci kez verdiler. Başka uyarın olmayacak şeklinde ve uyarıdaki diğer not da benim kavgam seninle değil bak buradan git derhal diyor. Çünkü burada sorunlu olduğu başka bir şeyler var. Aslında yaramazlar evet bir yandan bizi korkutuyor fakat benim kavgam seninle değil. Onların kavgası kiminle? Doğal olarak onların kavgası kimleyse bizim kavgamız da belki onunla olabilir. Sonuç olarak yaramazlar da belki buradaki kişileri, çocukları maskota çevirenlerle olabilir. Yani başrolde Banban'la olabilir. Aslında baktığımızda Banban'a şu saatten sonra ne olacağı çok da umurumuzda değil. Özellikle Garten of Banban Chapter birde Utman Adam'a ait bir uçak bileti bulmamız onun buradan kaçacağını gösteriyordu zaten. Banban ne kadar yardım edecek çok bilmiyorum. Garten of Banban Chapter dörtte mister Kebap'ı da direkt zaten Zolpius'a vermek istedi muhtemelen. O yüzden yeni bölüm gerçek anlamda çok ama çok önemli olacak. Benim tahminime göre ve eskilere baktığımıza göre muhtemelen bu son videoda olmayacak. Bir oynanış fragmanı gelecek. Oynanış fragmanından sonra da yine bir anons videosu gelecek ve o anons videosunda da muhtemelen bir tarih verecekler. Umarım otuz bir Ekim Cadılar Bayramı'na bir tarih vermezler çünkü birçok oyun zaten o gün için hazırlanıyor. Ve Euphoric Brothers gerçekten çok akıllıca iş yürütüyor. Bence Poppy Playtime olabilir veya herhangi farklı oyunlarla aynı güne denk gelmemek adına öncesine veya sonrasına yapabilirler. Bugün günlerden cuma, önümüzdeki hafta sonuna doğru yeni bir oynanış videosunun gelmesi çok muhtemel. Sizler de daha fazla Garten of Banban videosu için kanala ücretsiz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açtığınız an atılan her yeni videodan ilk haberdar siz olacaksınız. Ve videoyu sevdiyseniz de like atmayı unutmayın çünkü çok anlık haberleri sizinle anlık olarak paylaşmaya çalışıyorum. Diğer videolarda görüşene dek. Hoşçakalın.